Canı kabak çekmiş selamet, alayım şurada.
Kabak mı? Allah'ını seversen ben vereyim.
Oğlum ben kabaktan anlarım.
Abo, şimdi sıçtım.
Bu iş değil. Heh, bu iyi işte. Hoppa. Lan oğlum bu ne kabağı?
Göt kabağı.
Ay! Ne oluyor lan? Lan salsa şimdi de böyle mi kaçıyorsun lan pezevenk?
Kaçmıyorum. Utanıyorum ben. Bu kabak on numara. Yengeye bunu götür.
Çüke taşa değmiş kabağı uzatıp bir de yengeye götür diyor. Alın lan bu kabağı.
Bunu mu komutanım?
Hayır. Göt kabağı.
Müsaadenle asker aga. Şu kavunu al. Selamet. Bir el at da.
Nereye?